Herkese iyi günler kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün <clears throat> beraberiz. Bir canlı yayına değil, bir video ile beraberiz. Ne konuşacağız? Jose Mourinho'nun Okan Buruk'un burnunu sıkma mevzusu. Biliyorsunuz ki Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendi ve yarı finale yükseldi Ziraat Türkiye Kupası'nda. Ve maçın ardından Okan Buruk'un burnunu sıktı Jose Mourinho. Tabii bu Türkiye'de de karşılık buldu. Sosyal medyada tepkiler vardı. Bazı Fenerbahçeliler de tepki gösterdi. Jose Mourinho'ya destek olan Fenerbahçeliler de vardı ama <clears throat> Avrupa basını bunu yazdı. Yani birçok gazete, o kadar çok gazete yazdı ki belki de Fenerbahçe Galatasaray derbisinin önüne geçti bu hareket. Biz de bugün bunu konuşacağız. Sadece Avrupa basını ne yazdı Mourinho hakkında, onu konuşacağız. Tabii ki maçtan sonra <clears throat> maçın değerlendirmesini yapmıyorum. Tabii ki teknik değerlendirmesi benim işim değil ama şunu söyleyebilirim ki Galatasaray mükemmel başladığı bir maça mükemmel bir şekilde bitiremedi. Davinson Sanchez'in yani insanüstü bir gayretle kurtardığı, çizgiden çıkardığı top maçın kaderini belirledi bence. Fenerbahçe'de kötü başladığı maça değişiklikler sonrası iyi bir noktada bitirdi ama tabii ki skora etki edemedi. Skora etki edemeyince de bazı şeyler olmuyor ve Galatasaray maçı kazandı. Ben şunu önce söyleyeyim. <clears throat> Okan Buruk maçtan sonra ne dedi? Ben öncelikle maç öncesi iki takım teknik direktörünün elini sıkmasını isterdim. Maç sonu da aynı şekilde birbirimizin elini sıkıp ayrılmak isterdim. Bu şekilde olmadı. Ben de o da hakemleri tebrik etmeye gittik. Devamında fiziksel tepkisini doğru bulmuyorum. Bu konuda çok fazla konuşmayacağım dedi. Bu basın toplantısında söyledi ama basın toplantısı öncesi yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada da çok benzer bir açıklama yaptı. Tabii ki bunun bir de Avrupa'ya yansıması oldu. Avrupa'ya yansıması şu şekilde, işte Avrupa'daki ben teker teker bazı önemli gazetelerin hepsinin başlıklarını çıkardım. İlk önce İngiltere'den başlayacağız. Independent'tan Jose Mourinho Fenerbahçe'nin Galatasaray'a yenildiği kupa maçının ardından garip bir arbede yaşadı demiş Independent. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın oynanan Türkiye Kupası karşılaşması sonunda sinirler iyice gerildi ve rakip menajer Jose Mourinho ile Okan Buruk arasında ilginç bir fiziksel münakaşa yaşandı. Galatasaray'ın 2-1 galibiyetinin ardından Mourinho'nun Buruk'un yüzünü tutup burnunu sıkmasıyla sahada kaotik anlar yaşandı. Olay sonrası Buruk yüzünü tutarak yere yığılırken Mourinho ise görevliler tarafından uzaklaştırıldı dedi ve Mirror gazetesi, İngiltere'den devam ediyoruz.
Ülke ülke ayırdım. Jose Mourinho uzun süreli men cezası riski taşıyan şiddetli tartışmada rakip menajerin burnunu tuttu <laughs> diyor. Eski Chelsea ve Manchester United menajeri Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu tuttuğu çarpıcı sahnelerin ardından kaynayan kazanda olabilir. Yani bir ceza riskiyle karşı karşıya olabilir diyor Mirror gazetesi. Telegraph gazetesi, İngiltere'den devam ediyoruz. Jose Mourinho Galatasaray'ın menajeri Okan Buruk'un burnunu sıktı. <laughs> Herkes Fenerbahçe Galatasaray maçını ayrı haber olarak tabii ki yayınlamışlar. Haberin içerisinde bu burun detayı var ama bu gazetelerin hepsi bu burun sıkma olayını ayrıyetten bir başlık halinde ayrıyetten bir haber açarak servis etmişler ve bu <laughs> gerçekten bu yüzden maçın önüne geçti bu hareket. Ne demiş Telegraph? Fenerbahçe'nin teknik direktörü Türkiye Kupası maçının hararetli sonunda rakibine tuhaf bir saldırıda bulundu demiş Telegraph gazetesi. Geçiyoruz Fransa'ya. Le Parisien gazetesi Jose Mourinho'nun İstanbul derbisinde rakip teknik direktörün burnunu sıkarken yaşadığı büyük çöküş olarak lanse etti Le Parisien. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanan Türkiye Kupası çeyrek finali maçı bir kaosla sonuçlandı. Her açıdan saçma bir hareketi takımlar soyunma odasına giderken Mourinho rakip teknik direktörün burnunu sıkmaya gitti. Bu çılgınca hareket Okan Buruk'un abartılı biçimde yere yığılmasıyla da büyüdü diyerek her iki tarafı da açıkçası Le Parisien eleştirmiş. Aslında çok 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 objektif bir noktadan bakmış. Bu konuda tebrik ediyoruz gazeteyi. Koa Fransa gazetesi Jose Mourinho Galatasaray teknik direktörünün burnunu sıktı diyor. Mourinho'nun artık bizi şaşırtmayacağını düşünüyorduk. Ama Fenerbahçe'nin Portekizli teknik direktörü 2 Nisan çarşamba günü yine manşetlere çıktı ve bizi şaşırtmayı başardı demiş Koa Fransa. Ve İspanya'ya geçiyoruz. AS gazetesine. Mourinho'dan Galatasaray'ın teknik direktörüne çimdik <laughs> demişler. Fenerbahçe'nin Portekizli teknik direktörü evinde 2-1 kaybettiği Türk derbisinde sınırları aştı. Rakip teknik direktör Okan Buruk'un yanına gidip onun burnuna çimdik attı demiş AS gazetesi. ABC İspanya gazetesi rakibin gözünü oymaktan burun bükmeye. Şimdi bunlar tabii geçmişte yaşanmış bir konuyu da hatırlatarak bir haber hazırlamışlar. Bakalım ne yazmış ABC İspanya. Jose Mourinho yine yaptı yapacağını, yeni bir versiyonla bu olay kaçınılmaz olarak Real Madrid ve Barcelona arasında oynanan 2011 Süper Kupa maçının ikinci ayağın akıllara getirdi. Katalan ekibi 3-2 öndeyken maç bitmek üzere olduğu sırada Marcelo Cesc Fabregas'a sert bir müdahalede bulundu. Camp Nou'da yedek kulübesinin hemen önünde bir itiş kakış başladı. Gerginlik yedek oyunculara ve her iki teknik ekibin üyelerine de yayıldı. O zamanlar Real Madrid'in teknik direktörü olan Jose Mourinho bir anda Barcelona'nın yedek kulübesinin olduğu tarafa doğru ilerledi.
Ve Pep Guardiola'nın yardımcı antrenörü Tito Vilanova'nın arkadan saldırarak gözüne parmağını sokmuştu. Ve dün akşam da bu göz parmağı sokma olayı burun sıkma olayına evrildi yazmış ABC. El Mundo gazetesi, İspanya'nın büyük gazetelerinden biri El Mundo gazetesi. Jose Mourinho kupadan elenmelerin ardından Galatasaray teknik direktörüne saldırdı ve Tito Vilanova ile yaşadığı olayı anımsattı diyerek geçmişi hatırlatmış onlar da. Ne demişler bakalım. Maçın bitiş düdüğünün ardından Mourinho rakip teknik direktör Buruk'un yüzünden tutarak burnunu sıktı. Bu hareket Barcelona Real Madrid maçı sırasında Portekiz'de Tito Vilanova arasında yaşanan ve Portekizli'nin Vilanova'nın gözüne parmağını soktuğu meşhur olayı anımsattı. Portekizli büyük bir men cezasıyla karşı karşıya kalabilir. Bu ilk de olmayacaktır demiş. İspanya'dan devam ediyoruz. La Verdad gazetesiyle Mourinho Galatasaray teknik direktörü burnunu sıktı demiş La Verdad'da. Detaylarında şunu yazmışlar. Bazı Türk taraftarlar Mourinho'nun Türkiye'yi derhal terk etmesini talep ediyor. Zira Mourinho sakinleşmek bir yana daha da hırçınlaşıyor. Tüm müsabakalarda Galatasaray'ı kayırdıkları iddiasıyla hakemlere karşı sürekli suçlamalarda bulunuyor. Galatasaray'da Mourinho'nun davranışlarına tepki gösterdi. Ağlayan bir ifadesiyle özel biri mahlasını taşıyan Mourinho'nun Türk futbolundaki en kötü anını yaşadığı tartışmalı olayın videosu sosyal medyada paylaşıldı. Bu tabii ki La Verdad birazcık olayları özetlemeye çalışırken de karman çurman etmiş. İspanyol bir insan bunu okusa açıkçası bütün ağlama mağlama mevzuları hepsi dün akşam oldu falan zanneder. Kötü bir haber hazırlamışlar ama gündemlerine taşımışlar. Birinci manşetten vermişlerdi. Burun sıkma videosu şeyle, fotoğrafıyla böyle. Geçiyoruz İtalya'ya. İtalya'da ilk gazetemiz Corriere dello Sport. Fenerbahçe Galatasaray maçında büyük kasırga. Yedek kulübeleri ve Mourinho arasında arbede demişler. Polisin de sahaya girdiği Türkiye Kupası'nın çeyrek finalinde her şey oldu. Portekizli'nin rakip teknik direktöre yaptığı hareket sosyal medyada viral oldu demiş Corriere dello Sport. La Gazzetta dello Sport'a geçiyoruz. İstanbul derbisinden sonra Mourinho felaketi demiş La Gazzetta dello Sport. Burnundan tutuyor ve yere düşürüyor. Büyük bir arbede, böyle kapaklara falan yazılar yazmışlar. Ama çok da uzun bir haber tutmamışlar. Portekizli teknik adam meslektaşına saldırıyor. Çevik kuvvet yani polis müdahale etmek zorunda kalıyor. Sahada ise Osimhen'den duble var demiş La Gazzetta dello Sport.
Geçiyoruz. İtalya'dan devam ediyoruz. La Repubblica. Bakalım ne demişler. Mourinho Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'a tokat attı demiş bunlar da. Maç sonunda da büyük gerginlik yaşandı. Jose Mourinho'nun çılgınlığı Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki gerilimi daha da arttırıyor diyerek bir yorumda bulunmuşlar. La Repubblica birazcık olayı tokata falan çevirmiş. Biraz onlar da büyütmüşler. Halbuki burun sıkma. Gerçi hepsi fiziksel müdahale yani. Muhtemelen ben de ceza alabileceğini düşünüyorum. Portekiz'e geçiyoruz. Portekiz önemli çünkü Mourinho Portekiz'de. A Bola gazetesi her fırsatta Kerem Aktürkoğlu'nu yerden yere vuran A Bola gazetesi ne demiş? Mourinho Galatasaray Teknik Direktörü'nün burnunu sıktı başlığıyla haberi gelmişler. Mourinho rakip teknik direktöre karşı bu tür davranışı ilk kez sergilemiyor. 2011 yılında Real Madrid'de Barcelona arasındaki hararetli maçta da iki takımın yedek kulübeleri karıştığı bir arbede sırasında o dönem Guardiola'nın yardımcısı olan Tito Vilanova'nın gözüne parmağına sokmuştu. Portekiz'i daha sonra bu olaydan dolayı pişmanlık yaşamıştı. Ve Noticias gazetesi son olarak da Mourinho maçı kaybediyor ve rakip teknik direktörün suratına saldırıyor demiş Noticias'ta. Bu da Portekiz gazetesi. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki maçlar geleneksel olarak şiddetle geçiyor. Çarşamba günü ise İstanbul'da yine böyle bir durum yaşandı. Mourinho rakip takımın teknik direktörüne saldırarak bu tartışmaya katkıda bulunanlardan biriydi diyor. Valla açıkçası Mourinho Okan Buruk'a karşı kaybetti artık bu sezonu. Yani şampiyonluk buradan el değiştirir mi? Değiştirir tabii. Yani bay geçtiği haftada Fenerbahçe 3 puanı alırsa oradan fark 3 puanı inecek ve önümüzdeki maçlarda Galatasaray'ın puan kaybetme riski var. Tabii ki Fener'in de var. Yok değil. Ama Fener buradan şampiyon olabilir. Fenerbahçe belki şampiyonluk ipini göğüslese bile Mourinho bu sezonu Okan Buruk'a karşı kaybetti. Net artık başka bir mücadele olmayacak her iki takım için. Yani belki işte Fenerbahçe buradan şampiyonluğu alır. Bir Süper Kupa maçı falan yapılır. O zaman da kim öle kim kala veya işte öyle bir şey gerçek olur mu bilinmiyor tabii ki onlarda. Peki. Teşekkür ederim hepinize. Lütfen yayını beğenmeyi de unutmayalım. Yayını beğenelim ve yorumlarla da destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.